Selamlar dostlar, yeni bir YouTube videomuza hoş geldiniz. Tofaş'tan Crafter'dan sıkıldınız. Araya dedik Courier'la güzel bir video çekelim. Courier'ın jantlarını değiştireceğiz bu videoda. Hatta bu videoyu önceden çektik, başımıza gelenlerden de bahsedeyim ama lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Tarık'ın arabasını birkaç kere jant aldık. Eski jant olmadı, diğer jantın lastikleri kötüydü derken Tarık dedi buna güzel kışlık lastikler alalım. Tarık da o ara İrlanda'ya gidecekti. Tarık İrlanda'ya gitti, ben lastikleri sipariş ettim. Jantlar duruyordu ama bir türlü vakit bulup Şahin'le uğraşmaktan vakit bulup courier alıp jant lastiğini değiştiremedim. Tarık da bugün geldi. Hatta birazdan kamerayı ona vereceğim. Videonun kıs- diğer kısımlarında Tarık size eşlik edecek. Şimdi Tarık'a güzel bir jant aldık. Güzel bir lastik aldık. Jant lastik ebatını biraz büyüttük. Biraz farklı bir jant taktık. Bakalım, umarım keyifle izleyeceğiniz bir video olur. Ben kamerayı birazdan Tarık'a da vereceğim. Ne kadar çeker ne kadar çekemez bilmiyorum ama en azından jant lastiği takılırken çeker. Sonra en son hep beraber jant lastiğe bakarız. Şimdiden herkese iyi seyirler. Video başlasın.
Evet Tarık'cığım. Ne için buluşmuş bulunmaktayız?
Ee, jant lastik bir operation'ımız var. Arkadaşlar.
Peki bu Atakan'ın pisliği ne olacak? Kamyoncu Atakan.
Etiketçi.
Etiketçi olmuş. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir miktar lastiklerimiz, jantlarımız. Gidiyoruz.
Hepsi hazır bir şekilde takılmaya gidiyor.
Evet.
Atakan'ın işi varmış o yüzden.
Atakan Beyler kedi almaya gidecekler. Buyurun buyurun Atakan Bey lütfen. Buyurun.
Arkadaşlar büyük bir sürprizimiz var. Konuşamadım.
Siktir git lan konuşamıyorum.
Sürprizimiz var.
Hi guys bro.
Hi guys brolar.
Yayan Cengiz.
Cengo'muz geldi. Dedi bensiz olmaz o iş dedi.
Yani, yani ister. Piyasaya yön veren biri olarak bir bakayım dedim senin arabana.
Aa Cengo senin araba neredeydi ya?
Kardeşim piyasadan çektim biraz, yatıyor.
Ha öyle mi? Neden nedenini söyler misiniz peki?
Piyasaya fazla dert olmuş araba.
Ha, hayallerimiz yerle bir diyorsun yani.
Ailemiz yerle garaja koyduk biz de kardeşim.
Aa, eyvallah eyvallah. Garaja koydun ama neyse oraları söylemeyelim. Orası detayda kalsın.
Garajda kardeşim. Seni çok ilgilendirmez. Garajda.
Eyvallah eyvallah.
Nerede?
Garaj, garajda. Garajda.
Garajda. Garajda yatıyor.
Otobüs garajı mı?
Samanlıkta.
Garajdan çıkmadı araba. Araba.
Samanlıkta.
He, hazine.
Peki samanlıkta saman var mı?
Var tabii, gittim dışarıdan buldum geldim. Herkesin, herkesin yaptığı gibi ben de samanlık ara aracı yaptım kendi arabama.
Balya balya. Mükemmel.
Harika.
Evet, Tarık kardeşimiz jantlarını, lastiklerini taktırmış. Ben videonun başında yoktum. Zaten Tarık Doğar Eskişehir'e falan gitti. Video biraz uzadı ama kusura bakmayın. Farlar da çakar yapıyor ha. Tarık kapat istiyorsan farları ya. Kamera da çakar yapıyor. Jantlarımız B M W jantı. Videonun başında gördüğünüz ama Tarık şöyle Ford logoları koymuş. Lastiklerini zaten ben sipariş etmiştim. Kaliperlerini kırmızıya boyamış. Güzel tatlı bir görüntü olmuş. Tarık kardeşim neden B M W jantı?
Maliyet açısından.
Aynen. Jantları da kaç para aldığımızı söyleyelim mi?
Söyle.
Söyleyelim. Jant lastikleri bin liraya aldık ama bu lastiklerle değil. Üstünde çok iyi, durumu çok iyi olmayan lastikler vardı. Hani açıkçası tam jant parasına geldi diyebiliriz. bin liraya. Ee, Tarık zaten kışlık lastik alacaktı. Eskişehir'de okuduğu için arkadaş. Kar lastiği aldık ona da. Kar lastiği olmasına rağmen güzel tatlı böyle ince durdu. Zaten şöyle de gösterelim size. Güzel bir görüntü oldu yani. Bir de en önemlisi kuruda takılmamış bir jant. Denenmemiş bir jant bence.
Aynen.
Onun için güzel durdu. Şöyle fren kaliperlerini de biz kırmızıya boyadık. Dün turuncu gibi duruyordu ama şu an kırmızı olduğu gösterdi kendini. Ford logoları falan. Lastiklerimiz de Riken marka.
Ebatını da söyle.
Aynen. Ebatı da iki yüz beş kırk beş on yedi. Hani on yedi jantla bu lastik ebatını kullanabilirler herhalde.
Yani kışlık kullanabilirsin.
Hatta bu lastiğin yazlığını alırsanız bir tık daha ince olur. Çünkü bu kışlık kar lastiği olduğu için hani dişleri falan bir tık farklı. Onun için bu lastik ebatını kullanabilirsiniz. Çünkü soran oluyor işte hangi jant lastiği kullanıyorsunuz, hangi ebatı kullanıyorsunuz falan. Lastiğin ebatını da söylemiş oldum. Jantları bin liraya aldık. Lastikleri iki bin liraya aldık. Takması falan bir yüz lira da ona gitti desek. Bir de fren kaliperlerine boyadık desek. Totalde işte üç bin yüz liraya böyle güzel bir jant lastiğe sahip olduk ve bence tatlı duruyor yani. Tarık kardeşimiz de şimdi şöyle makineye güzel bir fotoğraf çekecek. Videonun kapak fotoğrafını artık ondan yaparız. Kapak fotoğrafını da görmüş olursunuz. Bir de bu arabaya da biz bu videoyu çekeceğiz. Hemen evin önüne gidip bir de bu arabayı modifiye videosunu çekeceğiz. Tarık bayağı bir aksesuar falan almış. Tarık jant videosu da bayağı gecikti çünkü Tarık Eskişehir'e gitti. Jant lastiğin videosunu falan çekemedik. Onun için uzadı biraz ama Courier'ın videosu da gelecek, Crafter'ın videosu da gelecek, Shine'in videosu da gelecek. Hatta şimdi içine yaptığı şeyleri de gösterelim. S T logo falan yapmış. Çekti mi? Tarık arabanın önünde vurmuş şöyle biraz.
Ön ampullerini değiştirmiş. Ondan sonra şöyle şuralara darbe önleyici şeyler. Ondan sonra şöyle tatlı S T logoları. El freni de aynı şekilde. Böyle biraz incir logo style koltuk kılıfları.
Onlar koltuk zarar görmesin diye yaptım.
Bunları ben, benim verdiğim koltuk kılıflarım bunlar. Aynen. Benim eski K yirmi beş elli üçten kalan koltuk kılıfları artık Tarık'ın arabasında. O kullanıyor. Şöyle arabanın arkasından, arkasından da görüntüsünü gösterelim. Gayet hoş tatlı oldu ya. Şu arka stickerlarını bir tıkırları da yaptık. Spoiler'ı çok sorun oluyor arkadaşlar. Spoiler'ı. Tarık spoiler'ı çok soruyorlar bana ya.
Bana da soruyorlar Instagram'dan.
Aynen.
N on birden.
Ama N on birden hacı hani bak şimdi bunun şekli böyle biraz da hani linkini falan veremeyiz. Yok çünkü. Hani biraz şekli böyle araştırıp bulmanız lazım. Stopa da çakar modeli yaptık. Buraları mı kırdım artık?
Oraya o kırdı, burayı da ben kırdım.
İyi simetrik olmuş en azından. Burada da çakar modeli var. Aç bakalım onu da bir gösterelim. Bas bakalım.
Açıldı mı?
Arka stop, üst stop yanmadı.
Şimdi?
Heh, aynen. Şöyle bir çakar modeli yapmış. Bunun da arkasında dimmer'ı var. Böyle hem çakarını hem de parlaklık seviyesini ayarlayabiliyoruz. Ya bence dediğim gibi hoş bir görüntü oldu. Belki ilerleyen zamanlarda E yirmi yer olursa zaten biliyorsunuz önlerde M T coil vardı. Güzel hoş bir görüntü olur. Zaten bu videodan sonra işte kaput rüzgarlığı, ön ek falan filan çok da spoiler vermeyelim. Ama güzel bir modifiye videosu da gelecek. Hani Courier'ı çok sordu, soruyorsunuz. Artık Courier'ın birkaç tane daha videosu gelir ya. Öyle yani. Başka şeyi soralım Tarık. Lastik performansı nasıl? Kışlık.
Vallahi virajda çok zorladım. Tıklamedi yani. Bir taşlara geldiği zaman normal olarak kayıyor.
Peki şeyde nasıl atıyorum? Ben hiç karda mesela araba kullanmadım. Karda nasıl gidiyor mu direkt?
Yani tam kara denk gelmedim ama buzda kayıyor. Ama gene yani silik, eski lastiklere göre çok daha iyi.
Tabii canım kar lastiği sonuçta ama hani ne kadar kar lastiği de dense ya kışlık bir lastik yine karda bir tık performans düşebilir. Zaten karda hacı çok dikkatli olacaksın yani. O çok başka bir olay.
Bir de harbi çok kalın olursa zincir takacaksın yani.
Onda aynen aynen. Öyle yani. Mesajlar da geliyor. Böyle. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım jantlar hoşunuza gitmiştir. Farklı bir jant. Atıyorum N K'yi takabilirdik. Başka bir jant takabilirdik. Hem bütçemiz, Tarık'ın bütçesi buna el verdiği için bu jant hem de farklı oldu. Belki boyatır bunu. Böyle hafif kaldırım sürtmeleri var. Boyatırsa daha tatlı olur.
Çift renk yapabilirim mesela.
Aynen, çift renk olabilir. Yani B M W logosundan ama Ford biraz daha güzel durmuş bence ya Tarık. Değil mi?
Ya o mavilik çok orada şey dururdu.
Aynen. Bir de kırmızı yapınca kaliperleri mavi çok sırıtırdı da.
Farklı dururdu.
Bence şu an tatlı duruyor.
Aynen.
Şöyle arabanın her yerini tekrardan size gösterelim. Ve videonun yavaşça usulca sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım arabayı beğenmişsinizdir. Umarım jantları beğenmişsinizdir. Yani bu videoları sizin için yapıyoruz. Sizi takip ediyorsunuz, seviyorsunuz. Umarım araba da hoşunuza gitmiştir. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.